Herkese merhaba. on birinci sınıf birinci dönem birinci yazılı çalışması yapacağız bu videoda. Bir önceki videoda zaten konu üzerinden tekrar etmiştik. Şimdi bu videoda nasıl sorular gelebileceğini de gördükten sonra artık hedef yazılıdan yüz almak olacak. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Birinci soruda bize bir hikaye vermiş ve bunun bakış açısını sormuş. Küçük hocanın ağır tokadı, büyük hocanın uzun sopası ki rast geldiği kafayı mutlaka şişirirdi. Ben hiç dayak yememiştim. Belki iltimas ediyorlardı diye devam eden bir hikayemiz var. Şimdi hem ben demiş, hem dayak yememiştim demiş, belki iltimas ediyorlardı diye devam etmiş ancak burada aslında bahsettiğimiz birinci kişili anlatım değil mi? O zaman birinci kişili anlatım biz nerede kullanıyoruz diyebiliriz? Kahraman bakış açısında. Hikayenin tamamını okumaya bile gerek kalmadı. Bir kahraman bakış açısıyla yazılmış dediğimiz zaman zaten tam puan almış oluyoruz. Hemen şunu da söyleyelim. Üçüncü kişili anlatım varsa peki, zaten bir ve üç oluyordu değil mi? Burada neden bahsediyor olabilir? İşte onlar diyebilir, o diyebilir. Bu şekilde devam ediyorsa sadece. Burada iki tane bakış açısından bahsedebiliyorduk. İlahi ve gözlemci bakış açısı. İkisini birbirinden nasıl ayırt edeceğim? İlahi bakış açısında her şeyi biliyordu anlatıcı. Geçmişini kahramanların, hatta duygularını, zihninden geçirdiklerini, düşüncelerini hepsini biliyordu. Gözlemci de sadece gördüğü kadarını bile biliyordu. İkinci soruda bize az önceki hikayenin türünü belirtip iki hikaye türünü karşılaştırın demiş. Bir de Türk ve Dünya Edebiyatı'ndan temsilcilerine örnek verecekmişiz. Artık burada okumam lazım hikayeyi. Hemen bakalım bir. Küçük hocanın ağır tokadı, büyük hocanın uzun sopası ki rast geldiği kafayı mutlaka şişirirdi. Ben hiç dayak yememiştim. Belki iltimas ediyorlardı. Yalnız bir defa büyük hoca kuru ve kemikten elleriyle yalan söylediğim için sağ kulağımı çekmişti. O kadar hızlı çekmişti ki ertesi günü bile yanıyordu ve kıpkırmızıydı. Halbuki kabahatim yoktu. Doğru söylemiştim. Bahçedeki abdest fıçısının musluğu koparılmıştı. Büyük hoca bu kabahati yapanı arıyordu. Bu mavi cepkenli, kırmızı kuşaklı, hasta ve zayıf bir çocuktu. Haber verdim, falakaya konacaktı, inkar etti. Sonra diğer bir çocuk çıktı. Kendi kopardığını, onun kabahatli olmadığını söyledi ve yere yattı. Bağıra bağıra sopa yedi. O vakit büyük hoca niçin yalan söylüyorsun, bu zavallıya iftira ediyorsun diye kulağıma yapıştı. Yüzünü buruşturarak darıldı. Şimdi burada bir olaydan bahsetmiş bize değil mi? O zaman burada kesinlikle olay hikayesi diyebiliriz. Hemen türünü olay hikayesi diye belirtelim.
İki hikaye türünü karşılaştırın dediğinde de bir olay hikayesi vardı. Bir de durum hikayemiz vardı, değil mi? Durum hikayesinin bir diğer adı kesit hikayesiydi. Olay hikayesinin bir diğer adıysa klasik hikayeydi. Şimdi olay hikayesinde adı üstünde bir olay anlatacak bize. Ama durum hikayesinde yaşamın içinden bir anı verecek. Hemen bunu da yazalım. Yaşamın içinden bir anı verecek diyelim. Peki olay hikayesinde bir olay olduğundan merak ögesi ön planda. Ama durum hikayesinde bir olay anlatmadığından merak ögesinin yerini, hemen siz bunu düzenli de yazabilirsiniz merak ögesinin yerini diye, duygu, düşünceler alır diyelim. Hatta bazen çağrışımlar alır. Başka bir özellik daha yazalım. Bu da olay hikayesinde bir olay anlattığından elbette serim, düğüm ve çözüm bölümleri vardır. Ama kesit hikayesinde, durum hikayesinde serim, düğüm, çözüm bölümleri bulunmaz. Ben kısaca yazıyorum hemen. Siz düzgün bir cümle kurun ki tam puan alın. Peki, olay hikayesinin dünya edebiyatındaki temsilcisi kim? Maupassant. Türk edebiyatındaki temsilcisi ise Ömer Seyfettin. Durum hikayesinde dünya edebiyatındaki temsilcisi Çehov, Türk edebiyatındaki temsilcisine de Sait Faik Abasıyanık ya da Memduh Şevket Esendal'ı yazabiliriz. Eğer bir tane dediyse birini seçersiniz. Peki, parçada hangi edebi akımdan etkilenildiğini belirterek akımın dört özelliğini yazın demiş bize. Şimdi bu parça gerçekçiliğin ön planda olduğu bir parça aslında, bir hikaye. O zaman burada gerçekçilik varsa, gözlem varsa realizmden bahsediyoruz demektir. Hatta yanına gerçekçilik akımı da diyebilirsiniz. Özelliklerine bakalım. Elbette gerçek ve gözleme dayanır. O yüzden hemen bunu yazalım. Ardından realizm için diyebiliriz ki romantizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Peki başka neyi söyleyebiliriz? Eserlerinde yazarlar Kimliğini gizler diyeceğiz. Kişiliğini gizler. Ne demek bu? Yani yazarlar kendi duygu ve düşüncelerini yazar kimlikleriyle araya girerek söylemez. Sonra burada nesnel bir anlatım söz konusudur. Aynı zamanda gözlem ve belgelere dayanır. Çünkü gerçekçilikten bahsediyoruz, değil mi? Ve roman ve hikayede daha çok ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü realizmin şiirdeki karşılığına biz parnasizm diyorduk. Bunu da unutmayalım. Bu defa bir doğru yanlış sorusu gelmiş. Demiş ki sanatçı eserini üretirken toplumsal gerçeklikten etkilenir. Elbette etkilenir, değil mi? Çünkü sanatçının eserlerindeki bu kahramanlar toplumun içinde var olan insanlar, toplumdan ayrı olarak oluşturabileceğimiz bir kahraman çok da söz konusu değil. O zaman toplumsal gerçeklikten etkilenir diyebiliriz. Sanatçılar toplumsal sorunları eserlerinde yansıtmak zorundadır. Elbette böyle bir zorunluluğu yok. Hatta hatırlayın, Servet-i Fünun döneminde ne yapıyorlardı? Bireysel konulardan bahsediyorlardı. Evet, onlar da yine toplum içinde var oluyorlar ancak oradaki kahramanlar ancak daha bireysel konulara değiniyorlardı. Ne mesela? Aşk, ölüm gibi. O yüzden toplum sorunlarını dile getirmek gibi bir zorunlulukları yok. Romantizm ve klasisizmle sanatçılar kişiliklerini gizlemiştir. Şimdi klasisizmde bundan bahsedebiliriz ama romantizmde böyle bir gizleme durumu söz konusu değil. Romantizmden dolayı buraya yanlış diyeceğiz. Bireyin iç dünyasını yansıtan hikayelerde bilinç akışı ve iç çözümleme teknikleri kullanılmıştır. Bu da yine doğrudur. Çünkü zaten bireyin iç dünyasında neden bahsedecek? Bireyin psikolojisinden bahsedecek, değil mi? E, iç çözümleme dediğimizde zaten böyle bir durum. O yüzden doğrudur. Öyküyü oluşturan unsurlar şunlardır. Anlatıcı, olay, durum, kişi, yer ve zaman. Şimdi durum hikayesi ise durumdan bahsedecek. Olay hikayesi ise olaydan bahsedecek zaten. E, kişi, yer ve zaman diğer unsurlarımız. Bu da yine doğru. Ve sonuncusu, batılı tarzda ilk öykü örnekleri milli edebiyat döneminde verilmiştir demiş. Şimdi hikaye, öykü yani Türk edebiyatına Tanzimat döneminde giriyordu, değil mi? Fransa'ya gidiyorlardı, burada bu türle tanışıyorlardı romanla birlikte. O yüzden buradaki yanlıştır. Milli edebiyat döneminde girmez. Bu defa da bir boşluk doldurma sorusu. Klasizme tepki olarak doğmuş diye vermiş. Klasizme tepki olarak doğan akımımız romantizm. Zaten diğerlerini okumaya bile gerek yok bunu gördükten sonra ama bakalım. bin yedi yüz seksen dokuz yılında gerçekleşen Fransız İhtilali ile oluşan sosyoekonomik yapıyla beslenmiştir. Doğru.
on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkan realizm akımının devamı niteliğinde olan yazınsal akımdır demiş. Naturalizmdir aslında buradaki. Zaten naturalizm için biz deriz ki realizmin bir üst aşamasıdır. Realizmde gerçek gözlem vardı. Naturalizmde gerçek gözlem ve deney ekleriz mesela. Akıl ve sağduyu dediyse, doğayı akıl yoluyla inceleme dediyse burada hemen klasisizm demeliyiz. Zaten onlar için en önemli iki anahtar kelimeydi. Gerçek her şeyden üstün, gözlem betimleme çok önemli dediyse bu elbette gerçekçilik de dediğimiz realizm akımı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Parnasizme tepki olarak doğmuş, anlam kapalılığı ve sözlü musikinin iç içe olduğu akımda elbette sembolizm. Bu şekilde anahtar kelimelerden yola çıkarak zaten akımları buluyoruz. Hatta yazılı hazırlık videosunda birebir anahtar kelimeler ve sanatçılarıyla beraber yer verdim. Bu defa bize romantizm, naturalizm ve sembolizm akımları hakkında bilgi veriniz demiş. Hemen başlayalım romantizmden. Romantizmde ne yapıyoruz biz? Klasisizme tepki olarak doğduğunu bir kere yazacağız. Ben kısa kısa yazıyorum ama siz yazılıda böyle yapmayın. Duygu ve coşku çok önemli. Hatta duygu, hayal ve coşkunluk diyelim buna. Coşumculuk çünkü bir diğer adı. Sonra edebi eserlerinde kişiliklerini gizlemiyordu yazarlar. Hemen kişiliklerini gizlemezler de diyelim. Ayrıca romantizm akımını benimseyen sanatçılar eserlerinde her toplumsal sınıftan kişiyi konu edinirler. Ya da kişiyi kahraman olarak seçerler, alırlar diyelim. Sonra aşk, ölüm, tabiat gibi konuları işlemişler. Hemen bunu da yazalım. Aşk, ölüm, tabiat konuları diyelim. Peki, gelelim şimdi naturalizme. Naturalizm için ilk söyleyeceğimiz şey aslında realizmin üst aşaması olduğu. Çünkü başka bir akıma tepki olarak doğmamış. O zaman realizmin üst aşamasıdır diyebiliriz. Hatta bunun için on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransa'da ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Determinizm ve pozitivizmden etkileniyorlardı. Ayrıca insanı soya çekimle değerlendiriyorlardı. Yani genetik onlar için çok önemliydi. Soya çekim özelliğiyle ele alırlar diyelim.
Peki başka? Yaşananları ayrıca nesnel olarak değerlendirirler. Çünkü zaten burada realizmin bir üst aşamasından bahsediyorsak o zaman elbette gerçekçilik ve dolayısıyla da nesnellik önemli olacak. Ardından ne söyleyebiliriz? Burada deneysel roman elbette devreye giriyor. Deneysel romanlar yazıyorlardı ve derler ki sanat doğanın kopyasıdır. O yüzden onlar için gerçekçilik aynı zamanda bu bahsettiğimiz deneysel durumlar çok önemli. Şöyle görmüşler kendilerine. Kendileri bilim adamı, toplum onlar için bir laboratuvar ve insan da onların deneme, inceleme aracı. Son olarak sade dil kullandıklarını da yine söyleyelim. Geriye kala kala sembolizm kaldı. Şimdi sembolizm simgecilik de demek aynı zamanda. on dokuzuncu yüzyıl sonlarında yine Fransa'da ortaya çıkan bir akımdan bahsediyoruz. Burada dış dünyayı sembollerle anlatacaklar. Sembollerle ele alacaklar. O zaman dış dünyayı sembollerle anlatma diyelim bir defa özellikleri arasında. Ayrıca onlar için musiki de deriz, müzik de diyebilirsiniz buna elbette. Şiirde musiki onlar için aslında amaç. Müzik diyelim burada. Çünkü Ahmet Haşim diyordu ki şiir sözle musiki arasında sözden çok musikiye yakındır der. O yüzden de önemli. Elbette anlam kapalı olacak. Çünkü ne yapıyorlardı? Sembollerle, simgelerle anlatıyorlardı. Neden kapalı anlamı seçiyorlardı? Herkes, her okuyan kendine göre bir anlam çıkarsın diyorlardı. Ayrıca biraz daha melankoliklerdi, değil mi? Gerçeklerden kaçıyorlardı. Aynı zamanda hayale sığınıyorlardı. Bunlar yine önemli. Ve aynı zamanda hep böyle o melankoliklikle birlikte göl saatleri, akşam kızıllığı, sararmış yapraklar yine bahsettikleri durumlar arasındaydı. Şimdi hikaye kısmında size yazar ve hikaye eşleştirmesi yaptırabilir elbette. Susuz Yaz kimin? Necati Cumalı'nın. Onu hemen şöyle eşleştirelim. Sarı Sıcak Yaşar Kemal'in. Neredeymiş Yaşar Kemal? Hemen onu da eşleştirdik. Mendil Altındaysa Memduh Şevket Esendal'ın. Semaver peki Sait Faik Abasıyanık'ın. Onu da hemen bulduk. Korkuyu Beklerken Oğuz Atay'ın eseri. Peki Kaan'ı, o da Sabahattin Ali'nin eseri. Ekmek Kavgası Orhan Kemal'in eseri. Sem Amca da Samim Kocagöz'ün eseri. Bu şekilde eşleştirdiğimizde olay bitti demektir.
Sekizinci soruda ne sormuş? Bir parça vermiş, bunun anlatım tekniği ve düşünce geliştirme yollarından nasıl yararlandığını ya da hangilerinden yararlandığını sormuş. Bakalım. Edebiyatın toplumla ilişkisi bahsinde sıkça kullanılan benzetmelerden biri aynadır. Romandan ve gerçeklikten söz açıldığında çok zaman Stendhal'ın Kırmızı ve Siyah'ında geçen meşhur cümle alınır. Romandan ve gerçeklikten söz açıldığında çok zaman Stendhal'ın Kırmızı ve Siyah'ında geçen meşhur cümle anılır. Roman uzun bir yol boyunca dolaştırılan aynadır. Bilindiği gibi aynanın biri aydınlık ve diğeri karanlık iki yüzü vardır. Aydınlık olan ön tarafında suretimize bakıp kendimize çeki düzen veririz. Arkaya, sağa sola bakıp yansımaları izleriz. Bir edebiyat eserindeki iz düşümler, yansımalar, yankılar aynada görülenlere benzer. Bir de arka tarafı vardır aynanın, duvara yaslı duran kimsenin dikkat etmediği yüz. Bildiğiniz gibi oranın da adı sırdır. Şimdi burada zaten bir açıklama yok mu? Diyor ki bize edebiyatla toplum ilişkisi bahsinde sıkça kullanılan benzetmelerden bir tanesinin ne olduğunu açıkladı. Aynaymış. E zaten Stendhal'ın Kırmızı ve Siyah'ında geçen bir cümlede de yine açıklamadan bahsetti. İşte aynanın bir yüzü aydınlık, bir yüzü karanlık dedi. Hatta edebiyatı aynaya benzetti. O yüzden burada hem açıklamadan aynı zamanda da benzetmeden bahsedebiliriz. Açıklama anlatım tekniğidir, benzetme ise düşünceyi geliştirme yolu. Peki tanık gösterme var diyebilir miyiz? Elbette. Bak burada bize edebiyat toplum ilişkisi ve romandaki gerçeklikten bahsetti. Sonra Stendhal'ın Kırmızı ve Siyah'ında geçen yine bununla alakalı bir durumdan bahsetti. O zaman burada tanık göstermeden de bahsedebiliriz. Çünkü Stendhal'ın sözünü almış. Böyle bir roman olamaz değil mi? Demek ki burada Stendhal'ın kendine ait romanla alakalı bir durumundan bahsediyor bize. Tanık gösterme elbette denilebilir. Peki tartışma var diyebilir miyiz? Diyemeyiz elbette. Tartışma olması için ya bir düşünce ortaya atıp bunu savunmalı ya da buna karşı çıkmalı. E karşılaştırma olsaydı ne olurdu? İki farklı durumu karşılaştırırdı. Şimdi bize burada sadece benzetme yapmış aynanın aydınlık ve karanlık tarafıyla alakalı. Karanlık tarafı böyledir, aydınlık tarafı da böyledir gibi. Ve onu sadece edebiyata benzetmiş. O yüzden burada karşılaştırma var da diyemeyiz. Zaten sayısal verilerden hiç bahsetmedi. E, betimleme, öyküleme de diyemeyiz yine. Gözümüzde canlandıracak bir durum yok, bir olay hareket yok, öyküleme o yüzden değil. O zaman bunları yazsak bizim için yeterli.
Gelelim her edebiyat yazılısında karşınıza gelecek konular yazım ve noktalama. Yazım yanlışlarını bulacakmışız, doğrularını yazacakmışız. Şimdi Boğaz Köprümüz dediğimizde köprü, saray, han, hamam bunların ilkinin büyük yazıldığı gibi ikisi, ikincisinin de ilk harfinin büyük olması gerekiyordu. Köprümüz diye. Ve bu şekilde özel isimlere iyelik eki getirildiğinde ayırmıyorduk kesme işaretiyle. Aynı zamanda inci kolye gibi duruyor dediğinde Boğaz Köprüsü'nü inci kolyeye benzetmiş. Burada büyük harfle yazmasına gerek yok ki. Onu böyle küçük harflerle yazmalıydı. Hukukun üstünlüğü demeyiz. Arapça Farsçadan geçen kelimelerde biz onları yumuşatmıyorduk. Hukukun gibi olmalı. Tabii cümle başı olduğu için bu büyük olmalı. Bakalım aynı zamanda hiçbir sözcüğü de yine belirsizlik belirten sözcüklerimizden bir tanesi bitişik yazıyoruz. Okullar bir Haziran'da açılacak derken ay ve gün adlarından önce sayı varsa ya da sonra biz onların ilk harfini yine büyük yazıyoruz. O zaman burası Haziran şeklinde olmalıydı. Anlaşılmaz şeyleri, mucizeleri uzakta aramaya ne lüzum var? Şimdi buradaki D D A bağlaç olan D D A değil ki. Bunu nereden anlıyorduk? Hemen şu D D A'yı çıkartıyorduk. Eğer saçma bir cümle elde ettiysem oradaki hal eki olan D D A'ydı ve bitişik yazmalıydım. Anlamı biraz değişse bile hala anlamlı, mantıklı bir cümle varsa karşımda o da bağlaç olan D D A'ydı. O zaman ayrı yazardım. Bakalım. Anlaşılmaz şeyleri, mucizeleri uzak aramaya ne lüzum var? Bak saçma sapan bir cümle oldu. Uzak aramaya demeyiz ki, uzakta aramak deriz ona. O zaman buradaki bitişik yazılmalıydı uzakta şeklinde. Sorulara evet demek yerine baş parmağını havaya kaldırarak cevap verirdi. Şimdi ben baş sözcüğüyle kurduğum birleşik sözcükleri bitişik yazarım. O yüzden burası baş parmağını şeklinde olmalıydı. Bir grup yayımcı eseri iyice yontar ve nihayet eser okuyucu ile buluşur. Şimdi grup sözcüğünü ben tan yeri falan gibi kullanırsam, yani bu güneşin batışında bulutlarla birlikte çıkardığı o görüntü olarak kullanırsam evet, ama diğer durumlarda böyle grup yazarım. Coğrafi terim olduğunda sadece bu şekilde yazıyorum. E, coğrafi bir terim değil. O zaman bu da yine yanlış. Bunun dışında başka bir yazım yanlışımız olmadığından buradan da tam puan alırız. Bu defa noktalama işareti sorusu. Hemen bakalım. Ben gençlik yıllarımdan beri sabahları çalışmaya gayret ettim. Bak bitti cümle, tamamladı. Ardından gelen cümlede de büyük harf var. O zaman burası nokta.
Devam edelim. Okuyacaksam sabahları okudum, yazacaksam sabahları yazdım demiş. Şimdi burada okuyacaksam sabahları okudum dediğimde aslında bu ikisi bir sıralı cümle. O yüzden hemen buraya virgül getirdim. Yazacaksam sabahları yazdım derken de yine bir sıralı cümle yaptım. Yazacaksam bir cümle, sabahları yazdım bir cümle. Araya virgül getirdim. Şimdi ne yapmış sonrasında? Sabahları okudum dedikten sonra yine küçük harfle başladığına göre ben buraya noktalı virgül getiririm. Çünkü zaten virgülle ayrılmış olan sıralı cümleleri bir daha ayırmak istiyorsam, bak bunu şöyle birkaç tane cümlenin birleşiminden oluşan şekliyle görüyoruz çünkü. Bu defa zaten virgülle ayrılmış olan cümleleri bir daha ayırmak istersem noktalı virgül getireceğim. Ve elbette bitip sonra büyük harfle başladığından buraya nokta. Çünkü cümlem bitti. İnsan sabah okuduğu metinleri asla unutmaz dedim. Ardından yine büyük harfle başladım. O zaman buraya yine nokta getireceğim. Çünkü bir soru değil, ayrıca bitmiş bir cümle. Bunun da sebebi şudur dedi. Bak şimdi bir açıklama yapacak. Açıklama cümlelerinde ben hemen iki nokta getiririm. Ve bir açıklama cümlesi ise iki noktadan sonra büyük harfle başlarım. Eğer iki noktadan sonra örnek vereceksek küçük harfle başlarız. Zihin boşken, vücut diriyken, kafa dinçken okumak çalışmanın verimini kat kat arttırır dedim. Şimdi burada ne yaptı aslında? Zihin boşken, vücut diriyken dediğinde hep peş peşe aynı görevdeki olan sözcükleri sıraladı. O zaman virgül getireceğim. Sonra çalışmanın verimini kat kat arttırır dedi. Şimdi burada zaten virgüller olduğundan şuraya kadar olan kısmı buradan ayırmak için artık noktalı virgül getiririm. Çünkü zaten buralarda virgül var. E ben bunun tamamını şu kısımdan ayırmak istiyorum. O zaman burası noktalı virgül. Ardından kat kat arttırır şeklinde cümlemi tamamladı, bitirdi, nokta getireceğim. Bu kişiye göre değişen bir hal değildir. Çok açık ki herkesin kendine göre bir hayatı, bir metodu vardır diye devam etti. Şimdi burada bu sözcüğünden sonra ayırırım. Bu kişiye göre değişen bir hal değildir dediğinde, değildir benim yüklemim ya. Olmayan ne desem bu diye cevap vereceğim. Özneyi ayırdı işte. Yüklemden uzak düş- düşmüş. Çok açık ki herkesin kendine göre bir hayatı, bir metodu vardır dedim. Şimdi herkesin kendine göre bir hayatı varmış, metodu varmış. Yani şu vardır ortak olarak kullandı ve devam etti. O yüzden eş görevli olduğundan bunları yine virgülle ayıracağım. Şimdi o metodun ne olduğuyla alakalı bize örnek verdiyse mesela iki nokta getirebiliriz. Açıklama yaptıysa yine iki nokta getirebiliriz. Ama açıklama yapmış olamaz. Çünkü burada küçük harfle başladı. Okuyalım.
Yaşayışı ve becerisi de farklıdır ama diyebilirim ki sabahların bu havasından herkes istifade edebilir. Açıklama da yapmadı, örnek de vermedi, düşüncesine devam ettirdi. Yani o zaman ben burada yine sıralı bir cümle yapmışım. Şuraya kadar bir cümle, bundan sonra bir cümle. Ama burada virgül kullandığım için artık bir daha cümleleri ayıracağımdan noktalı virgül getiririm. Peki bu defa bize bir yazar sormuş. Hemen bakalım kimmiş? Cumhuriyet döneminin başlarında toplumcu gerçekçi anlayışla hikaye, roman ve şiir türünde eserler verdi. Olay hikayesi geleneğini kendine özgü farklı bir tarzla sürdürdü. Cumhuriyet'in ilk yıllarında edebiyatta görülen köye ve köylü yaşamına ve sorunlarına yöneliş eserlerinde önemli bir yer tuttu. Yazar yakından tanıdığı köy ve kasaba insanlarının mizacını, yaşayışını, sorunlarını eserlerinde konu edindi. Hikaye ve romanlarında halk dilini ve folklor ögelerini başarıyla kaynaştırarak canlı, akıcı bir üslup sergiledi. Değirmen Kanı, Ses, Yeni Dünya, Sırça Köşk hikayeleriymiş, yazarın başlıca öykülerindenmiş. Şimdi burada Değirmen Kanı, Ses dediyse hemen biz Sabahattin Ali demeliyiz. Peki son sorumuz, cümleleri ögelerine ayıracakmışız. Sakarya Savaşı'ndan sonra düşman orduları Haymana, Mihalıççık ve Sivrihisar yörelerini yakıp yıkarak harap eder. Şimdi burada harap eder benim yüklemim çünkü etmek olmak yardımcı fiiliyle oluşturulmuş birleşik bir fiil, ayıramam. Harap eden kim diye sordum. Sakarya Savaşı'ndan sonra düşman orduları dedi, öznem oldu. Neyi harap eder dedim. Haymana, Mihalıççık ve Sivrihisar yörelerini. Neyi sorusunun cevabı benim belirtili nesnem olur. Burada nereyi diye sorsak da yine aynıdır cevap. Peki nasıl harap eder? Yakıp yıkarak deriz. Buradaki de nasıl sorusunun cevabı olduğundan zarf tümleci. Demin kendisiyle beraber eşyaları taşıyan küçük adam, on on bir yaşlarında bir erkek çocuğu, şimdi odanın ortasında durmuş dikkatli dikkatli bana bakıyor. Şimdi burada bakıyor benim yüklemim, bakan kim diye sorsam, demin kendisiyle beraber eşyaları taşıyan küçük adam, on on bir yaşlarında bir erkek çocuğu kısmının tamamını almam lazım. Çünkü buradaki şu küçük adamın açıklayıcısı. Hemen buna özne diyebiliriz. Neden demin sözcüğünü de aldım? Az önce anlamı taşır. Az önce bakmıyormuş ki. Az önce eşyaları taşıyormuş. O yüzden bunu ayıramam. Anlam ilgisi var. Bağlantı var arada. Nasıl bakıyormuş? Odanın ortasında durmuş dikkatli dikkatli bakıyormuş. Bunun tamamını zarf tümleci alırım. Çünkü bunların tamamı birbiriyle bağlantılı. Kime bakıyormuş? Bana. Dolaylı tümleç kime sorusunun cevabı. Ne zaman bakıyormuş? Şimdi. İşte burayı zarf tümleci alırım. Eğer öge sıralamasını sorarsa burada Burada iki tane zarf tümlecini ayrı ayrı yazmam lazım. Çünkü bunun sorusu nasıl, bunun sorusu ne zamandı? O yüzden ayrı ayrı sorular olduğundan ayırıp iki defa özne, zarf tümleci, zarf tümleci, e, dolaylı tümleç ve yüklem demeliyim. Peki hasat mevsimlerinden sonra haftalarca her nevi hububat aynı yalakta yıkanıp ayıklanır dedim. Ayıklanır benim yüklemim değil mi? Cümleyi tamamlayan, bitiren yargım. Ayıklanan ne diye sordum? Her nevi hububat cevabını aldım. Özne oldu. Peki ne zaman ayıklanırmış? Hasat mevsimlerinden sonra haftalarca. Tamamı zarf tümleci olur ne zaman sorusunun cevabı. Peki nasıl ayıklanırmış? Aynı yalakta yıkanıp. Şimdi burayı birbirinden ayıramam çünkü ikisinin birbiriyle bir anlam bağı var. Aynı yalakta yıkanıp, aynı yalakta ayıklanır demez çünkü bize, demedi değil mi? O yüzden nasıl sorusunun cevabı olduğundan bu da zarf tümleci. Köylülük hayatımın bir türlü katlanamadığım ve hala halledemediğim en zor tarafı temizlik sorunudur dedim. Şimdi burada ben temizlik sorununun tamamını almalıyım. Çünkü burada bir tamlama var ve tamlamaları ayırmıyorduk, yüklemim oldu. Temizlik sorunu olan ne diye soracağım bu defa. Köylülük hayatımın bir türlü katlanamadığım ve halledemediğim en zor tarafı kısmının tamamını özne almalıyım. Çünkü her birinin birbiriyle bağlantısı var bak. Ne hayatı? Köylülük hayatı, köylülük hayatımın katlanamadığım, halledemediğim tarafı gibi devam eden anlam ilgileri var. Bağlamı kaçırmamalıyız. O yüzden bunu da buradan ayıracağız. Yakup Kadri Karaosmanoğlu sanat yaşamına, Fecrati topluluğunun edebi anlayışına bağlı bireyci çizgide eserler vererek başladı dedi. Şimdi burada başladı elbette yüklem. Başlayan kim? Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Öznem oldu benim. İşi yapan kişi. Peki neye başladı? Sanat yaşamına. Burası benim dolaylı tümlecim. Neye sorusuna aynı ekle biten cevap aldım. Hem de bu E D'den eklerinden. Peki nasıl başlamış? Fecrati topluluğunun edebi anlayışına bağlı bireyci çizgide eserler vererek. Şimdi her biri zaten birbiriyle bağlantılı değil mi? Fecrati topluluğunun edebi anlayışı ve buna bağlı oluşu, ayrıca bireyci çizgilerde eserler vererek dedi, değil mi? Hepsi birbiriyle bir anlam bağı barındırdığından buna da zarf tümleci diyeceğiz. Böylelikle on birinci sınıf birinci dönem birinci yazılı sorularının da sonuna geldik. Her iki videoyu da izleyip tekrar yapıp soruları kendiniz bulmaya çalışarak da yine güzel bir not almayı hedefleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar dilerim. Umarım hepiniz sınavdan yüz alırsınız.